Hadi bakalım. Hız. <laughs> Gel. Restoranta gel.
Birlik yapamıyorum.
Double atacağız, misafire gel.
Yo, okumadayım.
Tuh senin ben.
Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hıy! Hıy amına kodumun kedisi! Çık git! Götürün lan!
Selamun aleyküm, aleyküm selam.
Allahu Ekber.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Niye gelirsin peşimden? Ulan ne oynatırsan kaşını gözünü, deli misin sen?
Esas deli arkadan geliyor.
Ha? Deli mi?
Çaktırma. Kasımpaşa canavarıdır, her yerde aranıyor.
Öyleyse hemen yakalayan.
Dur.
Ben de polisliğe terfi ederim, yakalayan mı?
Ürkütme, ürkütme. Yaklaşsın, yüzüne gülüp sonradan yakalarız.
Tamam, ben hazırım.
<laughs> Ben de hazırım.
<laughs> Gülen mi?
Gül gül.
<laughs>
<laughs> Ah canım benim.
Gülürüm.
Çaktırma, geliyor.
<laughs> Gelin.
<laughs> Gül gül. <laughs> İşte böyle havalarda zaten.
Gülürüm. Ya.
<laughs> Geldi.
Geldi. Nasılsın beyefendi?
İyiymiş. Çoluk çocuk nasıl? Karın nasıl? Anneannen nasıl? Kaynanan nasıl?
Fıtı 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 fıtı.
Abi sekizmiş ya. sekizmiş ya.
Ben dedim size.
sekiz.
Mutfaktan okuma odasına.
Kendi kafanıza göre.
Gördün mü? <laughs> Takıl kafana göre.
Tamam.
Ormanlık adanın ardından özgür nehire doğru.
Boş yapıyorsun.
Salam aleyküm.
Aleyküm selam.
Ya yürü git ya sen de.
Ananı satayım. Ne ara hepsini öldürdünüz ya.
<laughs>